Hiç şöyle bir şeye kapılıyor musunuz hissiyata? Ya bizim yargımız bazen de sosyal medyayla harekete geçiyor. Şeyine hiç kapılıyor musunuz? Her <laughs> o kadar da değil. Şimdi Acun Bey'e bir soruşturma açtılar. Neymiş? Exxen'deki maçlarda panolar bilmem neymiş. Yani illegal bahise çekiyorlar. Yeni duydum Saadettin Bey S-Sports üzerinden o da benzer uygulamaya muhatap oluyor. Ve ben de Fenerbahçe Başkanı'na soruyorum. Bu böyle, bu böyleyse söz konusu takım niye buna muhatap olmuyor? Veya T R T'ye niye aynı şey olmuyor? T R T'nin yayınladığı bütün playoff maçlarında bu bahisler var. Alp, sen hiç sordun mu bunu televizyon programında? Veya hiç kimse sordu mu programında? Çok önemli bir konu bu. Çünkü bilmek, hayır ben de bilmek, teknoloji midir bunun şeyi? Yani adam koyuyor. Bunu buzlamak, kaldırma bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki bu maçları gösteren kanallar bununla muhatap oluyorlar. Bir kısmına soruşturma açılıyor, bir kısmına dokunulmuyor. Bazı insanlar illegal bahis reklamından gözaltına alınıyorlar. Koskoca kulüp formasına koyuyor, hiçbir işlem yapılmıyor. Bunu sorguluyorum ben. Ve bunu da hepimizin görevi olduğunu düşünüyorum sorgulamanın. E sorgulanmadığın zaman da tabii niye korkuyor musunuz lafı ister istemez insan sormak zorunda kalıyor.